Cümleten selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar şimdi karaciğer hakkında, karaciğer temizliği hakkında soru soranlar oluyor. Hazırlık yapıp da e, hazırlık döneminde, karaciğer temizliğine hazırlık kısmında kar-, temizliği, hazırlığı bozup da yemek yiyen birisi yazmış. Çok halsiz düştüğüm için e, on birinci günde e, yemek yedim. Hatta tuzlu pilav yedim mi öyle bir şey derdi soruyu. Şu an soruyu göremiyorum. Ee, şimdi karaciğer temizliği ön hazırlık kısmını yapıyorsanız zaten gerçek tıp kitabını almışsınızdır diye düşünüyorum. Gerçek tıp kitabına göre yapıyorsunuzdur. Bir danışmana gidip de danışman size farklı bir şey önermediği sürece aynı kitapta ne yazıyorsa onu yapmanız gerekiyor. Şimdi halsiz düştüğüm için yemek yedim diyenler oluyor. Bu çokça rastladığımız bir şey. O yüzden büyük bir açlık yapmadan, büyük bir değişiklik yapmadan, bir üç günlük açlık, on günlük açlık yapmadan mutlaka otuz altı saatlik açlıkları yapın. Birkaç defa yapın. Acele etmeyin. Karaciğer temizliği yapacağım, üç günlük açlık yapacağım, on günlük açlık yapacağım diye acele etmeyin. Kademe kademe, yavaş yavaş otuz altı saatlik açlıkları bir sekiz defa yapın. Bir ay içerisinde bir bakın bakalım, haftada iki defa olma şartıyla bir ay içerisinde sekiz defa otuz altı saatlik açlık yapabiliyor musunuz? Bunları peş peşe. Eğer bunları yapabiliyorsanız zaten Allah'ın izniyle karaciğer temizliğini çok rahat yaparsınız. üç günlük açlığa geçmeyi çok rahat olur. on günlük açlıklara yavaş yavaş alışmaya başlarsınız. Kademe kademe yapmanızı hep bunu tavsiye ediyorum. Şimdi bana danışanlarınız oluyor. Abi şöyle yaptım, bu, e, şimdi hazırlık kısmında yemek yedim. E, on günlük açlıkla niyet etmiştim ama sekizinci günde yemek yedim. Şimdi bir şey olur mu, olmaz mı? Sorular sorduğunuzda ben size hiçbir cevap veremem. Olur, bir şey olur desem hiçbir şey olmayacak belki ama kaygılanacaksınız. Kaygınız artacak. Ondan sonra endişeye gireceksiniz. Paniklemeye başlayacaksınız. Bir şey olur desem belki de hiçbir şey olmayacaktı. Keyfinizi bozacağım, rahatınızı bozacağım. O yüzden benden bu konularda gerçekten e, lütfen bir şey beklemeyin. Kitapta ne yazıyorsa baştan akıllıcana yapın.
Kademe kademe yapın, o yüzden söylüyorum. İlk başta otuz altı saatlikler açlıklar yapın. Tecrübe kazanın. Vücutta neler oluyor? Halsiz düşmeler oluyor, baş dönmeler olur, mide bulantısı olur, baş ağrısı olur. Bunların hepsinin gayet normal olduğunu anlamaya başladıktan sonra, buna alıştıktan sonra Allah'ın izniyle karaciğer temizliğine geçiş yaparsınız. O üç günlük açlıklar yaparsınız. on günlük açlığa yavaş yavaş niyet edersiniz. Bunların hepsinin videosunu zaten çekiyorum. Canlı yayınlarda da belirtiyorum. O yüzden bir de hani kitapta yazıyorsa zaten tuzlu bir şey yemeyeceksin deniyorsa zaten lütfen buna inat gidip de tuzlu bir şey yemeyin. Ne yazıyorsa kitapta ona uymaya çalışın, ona ayak uydurun. Geçenlerde birisi sormuştu. İşte sekizinci günde açlığa dayanamadım. sekizinci günde tuzlu bir şey yedim. Ondan sonra gözlerimin altı şişmeye başladı falan demeye başladılar. Yani şimdi kitapta yazan ne? on günlük açlık yaptığınızda, on günlük açlığın sonunda da e, bir yemek yemeye alışma faslı var. Hemen bir anda yemek yiyemiyoruz. E, çünkü uzun süredir yemek yemediğiniz için bağırsaklar, ondan sonra mideniz, organlarınız şimdi yemek yemeyi e, bir ara verdiği için tekrardan alışması gerekiyor. O yüzden bir anda yemek yemiyoruz ve tuzlu şeyler yemiyoruz zaten. Tuzlu gıdalar yediğimizde işte ödem toplama riski oluyor. Sıkıntı çekebilirsiniz. O yüzden yapmayın deniliyor zaten kitapta. Zaten bu soruyu bana soranlar biliyorlar aslında bunu yapmayacağınızı, yapmamamız gerektiğini. Yaptıkları halde kaygılanıyorlar. Ondan sonra rahatlamak için bize soru soruyorlar ama biz de cevap verirsek o zaman sorumluluk altına girmiş oluruz. O yüzden lütfen baştan kendinize güvenemiyorsanız, ben bunu yapamayacağım diyorsanız o zaman otuz altı saatlik açlıkları biraz uzatın. Birkaç tane yapın. Ee, en az sekiz tane yaparsanız çok rahat bir şekilde yaparsınız diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. O zaman rahatlarsınız. Kolay olur.